Evet sevgili gençler, sizlerin göndermiş olduğu birkaç tane soruyu çözeceğim. 3 basamaklı bir sayıdan 2 basamaklı bir sayıyı çıkartıp sonuç olarak da K6 2 basamaklı sayısını bulmuş. Ş'nin alabileceği değerleri toplamını arıyoruz. Değer vererek çözebiliriz. Fakat çıkartma işlemine göre A8 0 3 basamaklısından çıkartmışız. Ş4 2 basamaklısını ve sonuç değerimiz K6 olmuş. Çözümlemeye göre birler, onlar, yüzler yani 100A artı 80 eksi 10Ş artı 4 10K artı 6 olarak yazabiliriz. Parantezin önünde eksi olduğu için bu eksiği dağıtırsak 100A eksi 10Ş 80 eksi 4 bizim için 76 yapar. Karşı tarafta da 10K artı 6'dır. 10 şeyi karşı tarafa atarsam eksi 10 şeyi eşitliğimizin sol tarafında 100A 6'yı da gönderdiğimiz zaman artı 70 eşittir 10K artı 10Ş elde ederiz. Dikkat ederseniz terimlerin her birinin bir 10 çarpanı olabileceği için 10 parantezine alırsam 10A artı 7, 10 parantezine alırsam K artı Ş'yi elde ederim. Onları sadeleştirdiğim zaman 10A artı 7, 10A artı 7'yi A7 2 basamaklısı olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. K artı Ş'ye eşittir. Bana verilen ifadede Ş değerini arıyorum. Bilinmeyen olarak 3 tane bilinmeyen değerim var. Bu da ne demektir? A7 2 basamaklısı eşittir K artı Ş. Sonuçta K ve Ş değerleri birer rakam olduğu için ben sonu 7'li olabilecek şekilde 9'a 8 veya 8'e 9 değerlerini verebilirim. Sonuçta iki tane toplam değeri olarak eğer bunları aynı alırsam 8'e 8, 16, sonu 7'li olması için 0'a 7 olması gerekir, sağlamaz. Yani benim için K ve Ş'nin değişkenleri, değerleri bunlardır. Peki biz neyi arıyoruz? Ş'nin alabileceği değerler 9'a 8, yani cevabımız 17'dir.
Bir tablomuz var. Tabloya bakarsak bir mağazada gömlek, pantolon, ceket ve bunlara ait olarak birim satış fiyatları verilmiş. Mağazanın açılış gününde satılan gömlek sayısı pantolon sayısına eşit ve ceket sayısının 4 katıdır. Demek ki biz burada gömlek, pantolon, ceket sayılarını ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz kaçar tane satıldığını. Fakat bize ne diyor? Gömlek ve pantolon sayısının eşit ve ceket sayısının 4 katı olduğu. Kimin 4 katıdır? Ceket sayısının. O zaman biz ceket sayısını bilmiyorsak satılan sayıyı A tane sattığımızı kabul edersek pantolona 4A, gömleğe de gömlekle pantolon birbirine eşit olduğu için buna da 4A diyebiliriz. Peki biz ne dedik? Adeti bu şekilde ne yaptık? Belirttik. Yani kaçar tane satıldığı ile ilgili aynı cinsten denklemimizi oluşturmuş olduk. Bize ne diyor? Mağaza ürünlerin satışından ilk gün 4650 lira gelir elde etmiş. Şimdi gelir dediğimiz şey nedir? Bize adetleri bilmiyorduk, tanımladık. Bu da bizim fiyatımızdır. Sonuçta adetle fiyatın çarpımı bize neyi verir? Ederi verir. Yani kaç para olduğu ile ilgili bir fikir sağlar. Dolayısıyla bizim 4650 lirayı nasıl elde etmemiz lazım? Birim fiyatı 25 liradan 4A satacağız. Yani elimizde 4A var. Kaç paradan satacağız? 25 liradan. Toplayalım. Pantolon için konuşursak elimizde 4A var. 40 liradan. Ceket için konuşursak A tane var. 50 liradan. Dikkat ederseniz ilk yazdıklarımız adeti kaçar tane olduğunu, ikinci yazdıklarımızsa fiyatı bize ne yapmış oldu? Vermiş oldu. Kaç liradan olduklarını. Dolayısıyla denklemimizi bu şekilde kurduktan sonra 4650 eşittir 4 çarpı 100A 160A ve 50A. Toplarsak 4650 310A'ya eşittir. A'nın da 15 olduğunu buluruz. Peki biz neye A demiştik? Satılan ceket sayısına. Demek ki biz 15 tane ceketi satmışız. Zaten neyi soruyor? İlk gün kaç ceket satılmıştır? Cevabımız 15'tir. 3 arkadaş olan Elif, Emine, Esra kafeteryaya ödedikleri hesap hakkında şu bilgiler verilmiştir. Sonuçta ödenen hesapla ilgili birkaç açıklama vermiş. Buna göre Emine'nin ödediği tutar Esra'nın ödediği tutarın yüzde kaçıdır? Sonuçta 3 kişi var. Elif, Emine ve Esra.
Ödedikleri hesaplarla ilgili olarak bize Emine Elif'in ödediği tutarın %30'u kadar ödemiştir. Emine kimin %30'u ödemiş? Elif'in. O zaman biz sonuçta ödedikleri tutarları bilmediğimiz için ve işin içinde yüzde olduğundan 100'e bölünebilmesi daha kolay olsun diye bilmediğimiz değere 100'ün katını verirsek daha kolay bir işlem yapmış oluruz. Dolayısıyla vermiş olduğu ilk maddede Emine Elif'in %30'u kadarıysa ben Elif'e 100A dersem Emine'ye bunun %30'u 30A diyebilirim. Elif'in ödediği tutar ise Esra'nın ödediği tutarın %50'siymiş. Neyin %50'si? Esra'nın. Sonuçta %50'sinin karşılığı demek yarısı demektir. Demek ki yarısı 100A ise biz Esra'yı 200A olarak ne yapabiliriz? Tanımlayabiliriz. 3 kişi var. Ödedikleri hesapları bilmiyoruz. Fakat biz Elif'e 100A dersek Emine'nin ve Esra'nın ödediği tutarlar da bu şekilde ne yapılabilir? Tanımlanabilir. Peki bize neyi soruyor? Emine'nin ödediği tutar. Yani Emine'nin ödediği tutar 30A, Esra'nın ödediği tutarın yüzde kaçıdır? Burada oran da kurabiliriz. Orantıyla da ifade edebiliriz. Emine'nin ödediği tutar 30A idi. 200 A da Esra'nın ödediği tutardı. Bize neyi soruyor? Esra'ya göre. O zaman nasıl yaparım? 200A'da 30 ise yüzde değerini sorduğu için yüzde kaçtır olarak orantımı kurabilirim. Veya direkt buradan 200'den 100'e göre düşündüğümde 30'dan da neye göre işlem yaparım? 15'e göre işlem yapabilirim. Demek ki %15'i olmak durumundadır. Bir tablo verilmiş. Yukarıdaki tabloda bir otogalerisinden otomobil satın alan 12 erkek, 18 kadın müşterinin aldığı otomobillerin yakıt türüne göre renklere ve dağılımları verilmiştir. Şimdi tabloya bakarsak erkek kadın, benzinli siyah renk beyaz renk, dizel siyah renk beyaz renk. Erkeklerin sayısını bize vermiş 12 kişi, kadınların sayısını bize vermiş 18 kişi. Bu müşterilerden 10'u siyah renkli otomobil aldığına göre kadınların kaçı beyaz renkli benzinli otomobil almıştır? Şimdi biz tabloya bakarsak tabloda kimi yerler boşluk. Dolayısıyla bu boşluk olan yeri bilmediğimiz için tanımlarsak buraya A dersem B diyebilirim, C diyebilirim, D diyebilirim.
Demek ki erkeklerin sayısı 12 olduğuna göre şu erkek satırındaki A artı 5 artı C artı 1'in 12, yani A artı C'nin 5 artı 1 6 atarsak eşitliğin diğer tarafına 6 olarak A ve C arasında bir denklem bulmuş oluruz. Aynı şekilde alt satırın, yani kadın değeri 18 kişi olduğu için 1 artı B artı D artı 6'nın toplamının da 18 olması gerekir. 6 artı 1 7'dir. Atarsak eşitliğin diğer tarafına B artı D'nin de 11 olduğuna ulaşırız. Böylece bize verilen erkek ve kadın sayılarına göre iki tane denklem elde etmiş olduk. Devamında bu müşterilerden 10'u siyah renkli otomobil aldığına göre, şimdi siyah renkli otomobil deyince bu değerleri anlamalıyım. O zaman bunların toplamını da bana 10 olarak vermiş. Yani A artı 1 artı C artı D'nin de 10 olması gerekir. Buradan A artı C artı D'nin 9 olduğuna ulaşırız. Ve böylece elimizde A, B, C, D 4 tane bilinmeyen ve bunlara bağlı olarak da 3 tane denklem olur. Fakat bu müşterilerden her biri bir adet otomobil almıştır şartına göre denklemimizi oluşturduğumuza göre bize sorduğu kadınlardan kaçı beyaz renkli ve benzinli otomobil almıştır. Demek ki benzinli olmasını istiyoruz ve beyaz renkli olmasını istiyoruz. Demek ki soru bizden B değerinin kaç olduğunu soruyor. Elimizdeki denklemlere bakarsak ACD toplamı 9'du. Biz AC toplamının 6 olduğunu biliyoruz. Demek ki D'nin ne olması lazım? 3 olması lazım. Eğer D değeri 3 ise B ve D'nin toplamı 11'di. D değeri 3 ise denklemi çözersek aradığımız B değerinin ise 8 olduğuna ulaşmış oluruz.